Şimdi sizlere güveçte tavuk tarifi yapacağız. Tabii önce tavuğu yakalamak gerekiyor. Tavuk yakalandı. Güveçte tavuğun ilk aşaması tavuğu yakalamaktı ve başardık. Besmele'yi unutmamak. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi besle bakalım. Aç kalmasın hayvanlar. Hangi hayvana vereceksin?
Şunu çek dayı bak. Emine, elini koy bakalım.
Aa, burada yavrular mı var?
Yavru ama bu sanki biraz Sinirli bir yavru.
Yavru gagalıyor.
Hemen yediriyor, atıyorum yanına.
Ay, sinirli. Mısır yiyebiliyor mu onlar?
Şu an yiyemez. Annesi doyuruyor.
Daha anası şey verecek. Bunlar tam solucanlık zamanı daha.
Aynen. Aynen.
Hayır, gel gel gel.
Geliyor. Gel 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 gel.
Aç avucunu sen. Aç avucunu, o gelecek. Ha, aç.
Gel, Gel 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 gel.
Bekle. Bak bekle, gelecek o şimdi.
Gel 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 gel.
Bak şu birisi gelecek sen.
Gel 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 gel.
Çok az gelmiyor. Çok az şey gelmiyor.
Gelir gelir, şimdi gelir.
Gel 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 gel.
Geliyor yavaş yavaş. Aç aç. Görsün bir. Heh. Bak alacak şimdi.
Al, gel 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 gel. Sen al. Gel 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 gel.
Sen de çağır bakayım. Gel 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 de.
Gel gel gel. Gel gel gel.
Gel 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 gel.
Beyaz olan geliyor bana. Geliyor, çok seviyorum ben beyaz.
Hayvanı temizledikten sonra güvecin içine koyuyoruz. Ayrıca hayvanı koyduktan sonra biraz salça, biraz biber, biraz soğan ve öğlen koyuyorsunuz.
Nasıl dayı
Akşam yemeğine kadar tıkır tıkır yavaş yavaş pişiyor. Ve servis başlar. Tabii karabiberi de unutmamak lazım. Gezenti köy tavuğu karabibersiz yenmez.
En büyük özelliği dayı işte etinin kahverengi, bak gördüğün gibi.
Evet, bunu beyaz et olarak saymıyoruz. Bu bir kahverengi et. Siyah et. Kırmızı et. Şimdi yemeğimiz pişti. Köy ekmeğiyle suyuna banarak başlayacağız. Aşçı başımız, usta aşçımız Büyük Emine ve Küçük Emine. Küçük Emine ilk tadımı yapacak.
Aşçı
Bakalım ay, suyundan başlayalım. Küçük Emine. Olmuş mu?
Evet.
Siz de başlayın bakalım arkadaşlar. Olmuş mu?
Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Bismillahirrahmanirrahim.